Akşam vlog.
Pandarus'un ne yapmak istediğini anlayana kadar dayansan iyi olur bu.
Hadi bakalım. İlk önce
Anladım. Pu'ya güven. Şu andan itibaren tek amacım bu yarışmada kalmak olacaktır.
böyle
Artık eğlence yok.
İşte ruh budur.
mandalala bir şey yapmak istiyorum ama canım istemiyor.
Arkadaşlar çekin. Çekin, çekin.
Bir dakikaya geliyor.
Üzgünüm, Puella'nın randevusu var, gitmesi gerekiyor.
Yüz gerdirme mi? Ben kırışıklıklarımı seviyorum.
Kırışıklık mı?
Oh. Evet oğlum, bu kırışıklıklar benim kimliğimdir. Bence boynumdan aşağı biraz daha kırışıklık olsa iyi olurdu. Ha. Oo, ne kadar çekici, dokunsana. Dikkatli ol. Oo, oo, oo,
Hadi devam. Sol tarafa dönün bayanlar ve şimdi de sağa dönün.
oo.
Evet, acı yoksa bir işe yaramaz değil mi? <laughs>
Oo. Oo, her şey acıtıyor.
Hey büyük baba, güneş batıyor. Ejderi harekete geçirmenin zamanı geldi, ne dersin?
Evet, zamanı geldi.
Woohoo! Hadi bu! Pandarus'a haddini bildirelim. <laughs> Evet.
Hayır, ben gelmeyeyim.
Ve geldim.
Anladığım dergisine göre güzellik uykusuna yatmak gerekiyormuş. Gözlerim de bağlı, üzerinde yorgunluğum var.
Nasılsınız? Şaka arkadaşlar ya.
Uyumalıyım.
Mandayla kapladım elimi.
Burası Pandarus'un evi olmalı. Ejderin ortaya çıkma zamanı geldi.
Şunu çıkaracağım. Bunu çıkaracağım.
Her şey hazır mı?
Bunu çıkaracağım.
Tıpkı istediğiniz gibi. Gizli altar sahnenin altında.
Büyük gün.
Bunu çıkaracağım.
Yeah. Bu dünyadaki en güçlü büyücü ben olacağım.
Bari saat
Ben de dünyanın en güçlü program kurucusu olacağım.
11:10.
<laughs> Rakiplerim benden korksun.
İzleyen yoktu. Yarın sabah ne zaman uyanırsam o zaman sabah vlog yapacağım. Bugün akşam vlog.
Benim için endişelenme büyük baba.
Size bir şey söyleyeyim mi?
İşte ben varım.
Hepsinin değil. İşte burada.
Üzgünüm kardeşler, gitmeliyiz.
Bu arada arkadaşlar
Bu ejderlerin burada ne işi var?
Ortadan kaldırayım mı? Monty size zarar verenleri ortadan kaldırır.
bana abone olanların birebir ona abone oluyorum.
İstediğin konuşmama bir hiçbir şey. Amerikan ejderleri bile beni durduramaz.
Matematik işlemi soracağım, onu çözebilenlerin abone olacağım.
Bu, uyan dostum.
En tatlı benim.
Bir dakika.
Hayır, en tatlı benim.
Bu, yarışma zamanı. Aa, gözlerim.
Oo, bir köpeğe makyaj yapması için zaman vermelisin, tamam mı?
314 bölü 3.
Pandarus'un sahnenin altında ne sakladığını bulmak zorundayız.
Hadi bakalım bulun.
Sahnenin ortasında bir tabak var. Dün ayakkabılarımı
Şöyle
Aa, harika, ne olduğuna bakabilirsin.
gidiyoruz. Yatıyoruz. Ve çizgi film izliyorum. Görüyorsunuz. Bakın. Şurada. Televizyonda. Hadi gelin beraber izleyelim.
Başlıyor.
Bunlar benim kitaplarım bu arada. Ben 3. sınıfa gidiyorum. Şu az 29 kalmış. Olsun. Evet arkadaşlar, sabah vlogumuzu da yarın çekeceğim. İzlemeyi unutmayın. Like atanlar ve abone olanları ben de onlara abone oluyorum. Arkadaşlar izleyin. Bunu da izleyin. İngilizce ama İngilizler izlemesin beni. Özellikle Türkler izlesin. Özellikle Türkler izlesin arkadaşlar. Biz iki yaş kafaları. Hemen şu kapı. Kamerayı kapattım aç. Kendime çekeceğim. Bakın.
Seninle tartışmayacağım.
Tuğba. Ya. <laughs> Arkadaşlar şarkı söyleyeyim mi?
Yol ikiye ayrıldı.
Biz iki aşık, kafaları karışık, bir saç bir saç çarptı, nasıl bir çıldı.
Burası sanki bir tapınak gibi.
Neyse.
Kimse
Neyse arkadaşlar 5.30'da kapatacağım. Neyse görüşürüz.
Bunun için
Arkadaşlar bu arada
hazırlıklı olmalıyız.
beni abone olmayı unutmayın. Yarın saat ya 9:10'da ya da 10.00'da ya da 11.00'da sabah vlogu çekeceğim. Görüşürüz. İyi akşamlar. Gece ben iyi akşamlar size ne bilmiyorum. İyi akşamlar.